Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şal, atkı örneği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Çift taraflı bakın. Arka yüzü, ön yüzü hiç yok. İki tarafı da aynı olan bir örgü bu. Ön yüzü diyelim burası bakın. Arka yüzü de burası. Hiç fark etmiyor. Çift taraflı bir atkı, şal örneği paylaşacağım. Bundan şapkalar da yapabilirsiniz. Yani bereler de yapabilirsiniz. Çocuklarınıza süveterler de yapabilirsiniz. Şimdi örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Gri. 3 numarada şişim var değerli izleyicilerim. Siz tabii ipiniz daha kalınsa daha kalın şiş de yani 3 kullandım ben 3 numara. Siz 4, 5, 6 da kullanabilirsiniz. Daha da böyle iri iri olur bu düz olan yerleri. Şimdi örneğime başlayacağım. Alt ucuna böyle örnek olduğu için bir düz bir ters ördüm. Sonrasında 3 ilmek üzerinden oluşan bir model bu değerli izleyicilerim. Şöyle örneğimiz burada dururken hemen başlayalım sizlerle beraber. Bakın. Şimdi böyle likralı gibi şöyle de oluyor modelimiz. Şöyle açtığınız zaman da tam böyle şal örneği. Başlayalım. 3 ilmek üzerinden oluşan bir model bu dedik. Şöyle ilmeklerimi attıktan sonra hemen modelime başlıyorum. Arka yüzü ön yüzü hiç fark etmez. Kenar ilmeğimden sonra şöyle iki tane ilmeğimi kestim. Araşı örer gibi. Sonra bir tane ilmeğimi doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi kesiyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum bakın. Önce iki ilmek kesiyorum. Sonra bir doluyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmek kes, bir dola, bir düz ör, 2 ilmek kes. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi diğer tarafına, diyelim ön tarafı, hiç fark etmez aslında. Şimdi bakın kenar ilmeğimden sonra bir ilmek doluyorum. Hemen düz örüyorum. Düzden önce hep doluyoruz değerli izleyicilerim. Sonra bu doladığımla iki ilmeğimi kesiyorum. Tekrar bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Şöyle katını aldırdım.
Bakın bir doladım, bir düz ördüm. Düzden sonra iki tane ilmeğimi kestim. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm. İki kesiyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Bir düz örüyorum. Çok basit aslında. Sonra bir doladım tekrar, bir düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi bir sıra olmuş oldu modelimiz. Yine devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi önce kesiyorum. Sonra bir ilmek doluyorum ve bir düz örüyorum. İki kesiyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ve düz olarak kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sırasındayım. Bir tane ilmek doluyorum. Hemen düz örüyorum bakın. Sonra tekrar iki kesiyorum. Bir doluyorum. İki kesiyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Arkalı önlü hep aynı işlemi yapıyorum. Düz ve kesiyorum. Bakın biraz örneğin belli olmaya başladı. Şimdi siz örneğimi izlerken kaldığımız yerden bir sıra daha anlatalım. Dediğim gibi şöyle toplanan bir model bu. Tam böyle şallar, atkılar değerli izleyicilerim. Likralı bir örgü diyelim. Ne kadar böyle bol örerseniz o kadar iri iri olacak bu düz olan yerleri. Selanik örgüye benziyor. Daha farklı. Tam bir şal modeli. Şimdi bir sıra daha anlatalım. Sonra videomuzu tamamlayacağız. Çünkü bir değişiklik yok. Bakın bir tane kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimi kestim. Araşı örer gibi. Sonra bir ilmek doladım. Bir düz ördüm. Yine bakın iki taneyi kesiyorum. Araşı örer gibi bir doluyorum. Bir düz örüyorum. İki kesiyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. İki kestim. Bir doladım. Bir düz. İki kestim. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum.
Şimdi yine diğer tarafındayım. Şimdi bir ilmek doluyorum. Düz örüyorum. Kesiyorum. Bir doluyorum. Düz örüyorum. Şimdi zaten hep aynı. Doladım ve düz ördüm. Bu şekilde modelimiz hep gidiyor değerli izleyicilerim, bakın. Şimdi az olduğu için belki tam net görünmeyebilir. Aynı arka yüzü de bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Zaten arkalı önlü aynı. Bu biraz daha ince ipimiz olduğu için bakın şöyle. Modelimizde de zaten aynı. Bakın şu şekilde. Bu açık renk olduğu için aralarını daha da gösterdi. Şöyle. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.